Veska amela hando Bazali Hüseyinî Uta Hasan'ın. Bizim he. İşte hana ame bazı heneten ziyaret kena. <laughs> Belki hin î xweş e.
Adam yaşıyor yaşıyor, mezarın yerini yapmış.
Ha, Musa. Ha.
Bütün toplumu yani bunu bilsin ki bu adam daha sağdır.
Ya.
Ama vesiyet söylemiş, demiş ki ben ölsem beni buraya gömün.
Evet.
Daha ölmeden buraya taşı dikmiş.
Evet, evet.
Yazmış üzerine, yani mezar boştur. Adam daha sağdır. Demiş ki beni getirin burada defnedin.
Veska ma kendi pirske îdî waqas mi laver îdî işte banon, çiyon îdî mi hurma aşı kir îdî. Îdî mi vir piraz kir işte sabah ve aykiriye.
Vallahi ben bir şey diyemem adamın, yani niyeti de güzel.
bize her yese He.
Keşke ben diyorum ki biraz daha, yani ben düşüncemi söyleyeyim.
He.
Burayı net etmişse biraz daha ileri ya da yani ileriden burada belki yol geçer.
He.
Onun için ben diyorum.
He. Ha, kamca ke ha darê jêrê harin, pir dorek aşı kirin pirin. Meska yeke aşı kirin hurma çitur lê girtiye. Ya düşünüyor musun ha? Bak.
Maşallah işte bu bir varlıktır.
Ya. Ha, kamca ke darê hon jî. Havala cîrane ma sêr dekan, şuna amela yoxinî nigî hespin. Hüseyin Uta Hasan şako ke vanon ke aşı kirine ame mezekan veska. Piron lê girtiye. Emaga ki la, emaga vakadan doya vir. Saygı duyuyoruz Hüseyin amcaya. Eline koluna sağlık. Ha şurada da var. Galiba çirak jî lêxtê, oşikîre. Ê darê hona çîra ha. Aha, var, var. Ê bel de var. Kama veske ka hata hindê çîre herin. Çîr jî oşikîre. Ha. Hat har.
Avdara şuna Hüseyin Utasana ke dor ke oşikir naveska ame tarna. Coge çirak je vir oşikire. Kam meskin. Aslında pir dor la vir oşikirne işte. Özellikle çirak ile virak amca ke çire meskine. Heh. No, awa hin wili. Mazali hase. Qorçi mazali hase. Ha. Wara ke veska ka şire. La negi hes şire ki he. Havala ki jahndi mana Hüseyin ha. Hüseyin jî maraq kir.
Maşallah.
Veska ek ma serdekan no ino nokir. Yalnız ov da xoiste. Meskek çidir gitti.
Sonra ma me heye şişok bu bino da ov da xarab.
Ha vallahi iyi olur ya.
İşte bak.
He.
Ma inkame zenginin. Avrupacılar.
He.
Acil Avrupa. Zenginiyle vira varın.
He.
Bakın zengini bu. He.
Vay be.
İnanın zenginlik budur.
Evet, aynen öyle.
Kana kana Allah razı olsun.
Hı hı. Amek besko dısaka kon. Kam bikin kam buxuna. Valla ne kadar güzel bir şey. Duacıyız. Saygımız sonsuzdur. Hüseyin amcaya. Lavrajek o şikire. Yani dor pır. Veskek maraktakan. Lütfen ma var meskin. Meskin ek la vra. Ve hin nagir dava. İşte yapabilirseniz bu dağı taşı bir dolaşın. Yani işte emek. Bu bir sevdadır. Bu bir sevdadır. Güzellik budur.
Yani hiç kimse sanmazdım ki böyle bu dağda böyle bir kayısı meydana geleceğini.
Her şeyin Ya. He. Yani düşünemiyorsunuz.
Şaşırmış adam.
Yani demek ki insanlar, ha ben de kabul ediyorsanız arkadaşlar ben de bir iki tane yiyeceğim.
Afiyet olsun. Kıra Hüseyin amca bakalım.
Ha. Gerçekten müthiş bir şey.
Vay vay vay.
Ama xêra Hüseyin amca kirin.
Yaş keke. Yaş melek. Aynı beka na. Ha. Pora mı kat? Veska. <laughs> Vay.
Koca koca me pêda ha.
Ha ha.
Koca min hele jêrin ha kere xêra Hüseyin amca.
Tamam.
Ha xêra Hüseyin amca bak. O diyor min hele jêrin ez ban pî me buxana. Ama buxana.
Afiyet olsun. Ha.
Güzellik budur. Vallahi helal olsun Hüseyin amcaya. Allah razı olsun.
Vallahi düşünebilir miyim? Ne hepsi gayb be. Klavir. Çir.
Kayısı.
He.
Çiran, çirdan oyunda.
He. La qorşi honji pir oşi kirine. Veska me nobne esna ek marakta mo war navondara bigar coke bibini. Go Hüseyin amca bir bisiklete o haliyle o vaziyetle it tot sarı ek oşi dakır.
Ne oluyor ha? Bakın.
Evet.
Şimdi bu çocuklar Hüseyin amcanın xeyrine yiyecekler. Bak. Hadi buraya bak bu dağın başında. Bak o çirdi.
Ha. Ne kadar ilginç bir şey değil mi? Mesela şu anda ekel çiraki hona, eki hona, ekşi voka. Ama ek hotna ver lütfen mo dışa bu dışa onu mo overlekin biraz su istiyor. He. He. Ma no da senin viska me ov boyno.
Alo, alo, gel gel burada derya, derya.
Heh.
Gel derya, derya adam derya yapmış burada.
Esasında normalde su istemez kayısı da. He. Başlangıçta veriyorlar.
Kimse hiç inanamaz böyle burada böyle bir kayısı yetişeceğini.
Şunların rengine bak, güzelliğine bak.
Ya. Gerçekten mükemmel. Hatta burada Totun Musu.
He.
Tabi manzara bu.
Hı hı.
Yani bu yollarda günde 3-4 sefer yük götürüyor. Odun götürüyorduk. Mastora da verin.
Vay be.
Yani bu yollarda ömrümüz geçti.
Hı hı hı.
Ama bugün de hiç ben aklımın ucunda gelmezdi ki bir insan gelip burada kayısıyı yetiştireceğim, ben gelip kayısı yiyeceğim.
Ya. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Bak o senden önce yedim.
Ya.
İlginç ya.
Ya.
Yani düşünemezdim ki baba bunda var yine gireydi var nasıl
Hı hı.
O ve bakı. Burada su bulacağım.
Ya ya.
Yani
Evet evet.
Gittik Mahmut'tan tereyağı falan aldık. O nereye daha ileride?
Ha bilir ama arabam hem ne
Ya ben istemiyorum.
Ama eyvallah bu oyunu.
Değil mi? Hatta nasıl onu?
Lema o mı magon vilor hata fara arabayı metti.
Ha birileri daha geliyor. Git ki o Rojda ile Selman'dır ha Hüseyin.
He?
Her gün ona Rojda Selman bana.
Va.
E göreceğim.
Ha, Dogo baba la.
Şimdi demişler geldiler onlara.
He.
Biz yokuz buraya geldiler.
Ha var. Hala böyle. Ha bakana. Ha. Ha du marka sana. Eşe ulaşı. Deve deve. Deve baba deve karı da.
Ha.
Vallahi orana.
Ama o narın. Ha. Oo, ulan gelin hele gelin.
Gelin buraya.
Gelin size kayısı verin gelin. Ha, tamam,
Köpek
Nereye geldiniz?
Selam.
Maşallah.
Bak biz bu dağdan kayısıları gittik yaptık bahçede.
Siz bizi mi takip ediyorsunuz?
Hüseyin amca buraya bahçe dikmiş.
Dün gelmişler.
Ha, aynen.
Şey yapıyor.
Kayısı var, kayısı şurada.
He?
Tatlı gelken bir ara geldi sularda.
Bak buraya burada aşılamış. Şunları bulmuş armut bak. Armut bak.
Çekirdekleri tatlı mıdır acaba?
Ha, un sabah şu hatna viska bro?
Tam taze otni bu manzara ilk defa ilginç olduğu için dilek dilemeye geldik.
He.
İnşallah Allah bizi burada duyar ve kabul eder dileğimizi.
İnşallah.
<laughs> Kimin içinde ne varsa dilesin bakayım. Kimin ki kabul oluyormuş geri gelip burada konuşalım.
Tamam. Kim yapıyorum ha? Tara yavaş yavaş tara.
Dara bir kolu sonra. Bare mol totna vara yoyde. Mola kolu son. Evet, bir totna vara yoyde. Kopamış.
He?
Kopamış bu.
Miski mol beste.
Muski mole, muski meste hoyde xira xa çey kiriye. O çey kiriye.
Ama burada bir düzeltme yaparım. Millet dedikodu yapmasın. Sadece mi alavırış biraz şöyle ama ma horo tolop ma onu kiri.
Ha.
He.
Oni tolompo giri besta amet ke lexen ove derine.
Ha.
Hele vargine nove moneka royda.
Ha.
Besta ov name peyda vardı meska bara ame ve vedana.
He.
Ame vaxe. O besta jame vaxına. Bile. Filani, filani, dilo filani.
Aa.
Tersi geldi.
Epey değil mi? <laughs> Leha huçi leha ma dare. Bak size nasip oldu ha. İlk gelen sizsiniz ha. Vallahi ilk gelen sizsiniz. Bizi burada dinleyen bütün arkadaşlara, değerli insanlarımıza, canlarımıza. Şimdi bizim bir arkadaşımız, evet, bizim
Dilek diliyoruz Allah'tan burada.
İnşallah, inşallah.
Herkese selam.
Ben sizi bir tanımak istiyorum. Kia Tara Ki Kastabin.
Az Hüseyin'e dostu Demirçi ma. Baramla Viçoyru'da, Poş Viçoyru'dan işte Yalan Ovası.
Ehe.
Bu sola hinka naçume Yalan Ovası.
Ehe. Ehe. Uy.
Ha. Ama bara çiftlik kir.
Ehe.
Valla virca çuma Avrupa bir sonra da sakini.
Bir salon.
Bizler ya çuma Adıyaman. Ayca havi her ma Diyarbakır.
Pêra pêra ez herim.
Tu veska te yani te hata izin tel hata izin ver.
Ha, hatma izine çiftliğe.
Hı hı. İyi.
Ama rında ma hatma ver muske va karşılaşmış bu.
Hı hı.
Biro çek.
Tanıştık seninle sağ ol.
Ha.
İ ta bara la vir çi dakir la yılano vasa caca mara bi ki ki la yılano vasa habo cirana wat ki bun.
Cirana ma la yılano vasiye.
Şuna va kodar bu?
Zayvi sur bu.
Zayvi sur.
Ha, zayvi sur bu. Cirana bareni mesela geçti.
Hı hı.
Mola doktoran habun.
Hı hı.
Mola muzibat habun, mola imkan habun. Avan borgir gön çeşir. Sunamla vibon.
Hı hı.
İstopil.
İstopil.
Ve şimdi 88'e ma bora dekir.
88'e.
Ha, 88'e am hotmadı.
Hı hı.
Ondan sonra zaten
Mola bobirita hota yon hota de.
No, am hotma mola bobmen.
He.
Zayvisir hotmaz.
Ki de vardı bin?
Mara Damirçan da.
Mola Damirçan.
Ha, mola Damirçan.
Hüseyin, kam yenge şey <laughs> ama nasıl gene?
Yenge.
Evet, biraz tabii ki böyle bir su akarsa insan severek böyle
Burada her türlü ağaç, meyve, sebze ekmek lazım.
Evet, bunu dinleyen bütün arkadaşlar, canlara selamlar. Artık suyu çıkarttık. Ağaç dikmesini siz yapın.
Evet, ağaç dikmesine de bize düşer.
He. Bir şeyler yapın.
Evet, zaman bu azı benim göz noda bakıma.
Hı hı.
Göz, tu.
Hı hı.
Aman ben yayla çekin.
Valla xwari xoni kaç çekin.
Garmi odiyor mara ben nas kindi. Garmi odiyor mara mara.
Hüseyin, tu çand sala dima sakini?
Valla dima az 88'e hotam.
He.
90'a tevatmadan.
He.
Uçma İzmir'e.
He.
İzmir'de biraz yaşadım.
Hı.
3-4 yıl İzmir'de kaldım.
Hı hı.
Ondan sonra İsviçre'ye gittim.
Hı hı.
Orada da 3 senedir gelmişim, yerleştim Türkiye'ye.
Hı hı.
Yani bir daha da gitmeyi düşünmüyorum.
Burası güzel.
Evet.
Şimdi buraları di vondara rın nasıl da dida yani dida zonu. Yalan vasa vra yani malmakata ka çutule yani cakegam taş tabi bizini.
İnan am memlekete kararında. Ama xwadana be memlekete amnana. Der, ber yani ağacı kesiyor. Yani ağacı kesilmemesi lazım. Genellikle bak şu ağaçları çoğu zamanda ben görüyorum içinde çıkıyorum ki dalları kesilmiş palta ile. Yazıktır. Kıymetini bilmesi lazım.
Evet.
Yani çocuklarımızın geleceği ağaçlardır, bitkilerdir.
Evet. Nereye giderse gitsek
Hı hı.
Dahil cenazemiz buraya dönüyor.
Evet.
Dünyanın neresine giderse git cenazemiz buraya dönüyor. Onun için kendi topraklarımızın kıymetini bilmemiz lazım.
Hı hı.
Yeter yeter kapat. Sen de kapatmadın.
Ha bu kadar. Bütün arkadaşlara, herkese selam, saygılar
<laughs>
Evet.
sunuyorum.
Bir de Hüseyin'e sağ ol. Bizle konuştuğu için, sohbet ettiği için sağ ol.
Teşekkürler. Siz de sağ olun.
Selam, saygılar.
Oldu.
Cake jova kadi liha kam cake kam rın.
Ne zaman yapıldı bu dediniz?
Dayı, bunu düş bak bak. Amcanın
Bu daha çok eskiden yani 100 yıl önce yapılmış bir şeydi.
babanı yapmış. Ya.
Batmıştı sonra biz tekrar açtık işte ama burada bir sürü insanın emeği geçti gerçekten.
Evet.
Burası çok eziyetliydi. Bir sene böyle kaldı, ondan sonra ördüler. Şimdi taş etrafını falan betonla falan benim amcam da yaptı. Yani bir sürü insan gerçekten yurt dışındakiler de yardımcı oldu.
Herkesin gerçekten
He.
Şey yap, önüne bir havuz yapsanız bile bak,
emeği geçmiş yani.
He.
gelen hayvanlar, insanlar
İşte
He, şimdi yapacaklar.
diye.
aslında en iyisi, en uygunu odur. Kalıcı olması için büyük bir
En azından küçük bir havuz olsa daha iyi olur.
Böyle havuzu önüne tam kişi vurduğu zaman
He.
Su vurulduğu zaman su dursun.
hayvanlar içsin.
He.
Ya.
Yani aslında dört köşeli bir havuz olsa, büyük bir havuz, su da çok girer. Ama su müthiş geliyor he.
Tamam canım bunu böyle
Buz gibi geldi mi?
He.
10 dakika vur doldurur.
He. He.
Bu saat
Ama bak Hüseyin o görüyorsunuz o boru içindedir ha.
ya.
Onun kalınlığı. Yani Tabii tabii.
Suyun akıntısı bu kadar.
He.
Maşallah.
Ya baksana.
Bir köye yetecek kadar.
Bak baksana.
He.
Bak tım tım çocuğu be. He. Yani hiç çok da açmıyor.
Maşallah iyi geliyor.
Bak bak.
He. Yine devo da ha.
He.
Yerin altı su dolu ha. Maşallah. Buraya ne eksen olmaz.
Yani çok güzel akıyor.
He.
Bu suyun önüne ne eksen olmaz.
Hayret ya.
Çok güzel akıyor. Vallahi eline sağlık.
Sizin elinize, yüreğinize, kesenize.
Kesin.
Sağ ol, sağ ol. İşte bir dost, bir insanımız, canımız, ciğerimiz, bir insanımız buraya gelip burada bir su içerse sadece insanlar değil, bütün canlılara feda olsun yani.
Ya bütün canlılar. Bir kuş gelir şimdi içer.
He.
Ya. Bir hayvan gelir içer.
Bir böcek.
He.
İnsanlar burada geçiyor.
Evet.
Ha bak bir kelebek su içiyor.
Yaylaya gidiyor.
He. Bak görüyorsun.
O bile bir şey. Baksana kelebeğin güzelliği.
Şimdi arılar da geldi bak düşünür.
Arılar da geldi. Su çoğaldı.
Yani sadece insan değil.
Her şey vur su çoğaldı.
Bak şimdi kelebek oluştu.
Bak.
İnanır mısın ha?
Ya. Bak ne güzel
Bir tane kocaman
Ne?
kelebek geldi.
arı geldi.
He. Acayip bir şey ya.
Bak.
Hı hı. Hayvan şeylere bak, arılara bak.
He.
Arılar çoğaldı.
He.
Bir tane çok büyük vardı, uçtu o.
He.
Evet, şu alayım.
Oh.
Mini güzel. Veska mela hando Mazali Hüseyin'i uta Hasan'ın.